Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili 5. sınıflarım. Bugün tatlı dile dair metnimizin etkinliklerini birlikte yapacağız. Sevgili öğrencilerim, dinleme metnimizin videosunu paylaştım. Lütfen önce onu dinleyelim. Ondan sonra etkinlikleri yapmak daha güzel olacaktır. Birinci sorumuz, arkadaşlarınızla konuşmalarınızda nelere dikkat ediyorsunuz? Nelere dikkat ediyoruz sevgili öğrencilerim? Arkadaşlarımızı kırmadan, hakaret etmeden, hassas olduğu konulara dikkat ederek konuşuyorum. Niye böyle söylüyoruz? Çünkü arkadaşımızın görme engeli varsa onun gözle ilgili şakalar yapmamak lazım, değil mi? Veyahut da anne babası vefat ettiyse onunla ilgili konuşurken dikkatli olmak lazım. Bu çok önemli mesela. Buna dikkat ederiz. 2. Tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır atasözünden ne anlıyorsunuz diyor. Kibar ve zarif konuşursak, yumuşak ve gönül okşayıcı konuşursak herkes etkilenir. Karşımızdaki kişi de yapmak istemeyeceği şeyleri yapabilir. Bize karşı daha anlayışlı olur yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, bakın burada da ne var? Mutlu bir aile görüyorsunuz. Bakın kedinin dahi yüzü gülüyor. Buradan bakın ailelerin birbirine sarılması, okşayıcı, güzel sözler söylemesi aileyi de bakın bir arada tutacaktır. Metni dinlerken önemli gördüğünüz bilgi ve cümleleri aşağıya not alın demiş. Örnek yazdım. Sizler bunları çoğaltabilirsiniz. Mağaza vitrinindeki mankenlerin dili olmadığı için soğuktur cümlesi. Bakın bu dikkat çekici hakikaten. Dil yarası yaraların en derinidir. Bir türlü kapanmaz. Bu da önemli. Nice güzel insanlar dilleri yüzünden sevilmezler. Köşe bucak, bucak bucak kaçılır diyor değil mi sevgili öğrencilerim? Bu üçünü yazabilirsiniz. Sizler de ekleyebilirsiniz. Daha sonra ikinci etkinliğimiz yukarıya yaptım. Anlamını bilmediğiniz kelimeleri defterinize yazınız. Kelimelerin anlamlarını tahmin ediniz. Sözlükten buluyoruz her zaman gibi. Cümlede kullanınız demiş. Sahici kelimesi var. Belki zorlanabilirsiniz. Bu kelime neydi? Gerçekçi demek. Cümle olarak da oyuncak çok sahici duruyor. Bebekler mesela değil mi? Çok gerçekçi duruyor. Tasavvur etmek. Ne demek? Hayal etmek demek. İleride olacağım yeri tasavvur ettim. İleride olacağım mesleği tahayyül ettim, tasavvur ettim diye söyleriz değil mi? Taklit etmek, benzetmek demek. Özellikle oyuncaklarda, teknolojik aletlerde taklit, mesela kulaklık alıyorsunuz. Taklit değil mi mesela? Orijinal olmayan demek aslında. Aynısını yapmaya çalışma, benzetme demek. Öğrenci öğretmeni ileride taklit eder. Veyahut da taklit kulaklık aldım. Mesela bunlar çok moda, böyle söyleyebilirsiniz. Gönül devirir diyor. Gönül devirmek diye yazabilirsiniz. Kalp kırmak anlamında. Dayım çok sertti. Gönül devirdiği çok olurdu. Veya gönül devirmemeliyiz. İnsanlarla iyi geçinmeliyiz yazabilirsiniz. Bucak bucakta her yere uzağa, çok uzağa anlam var. Bucak bucak gezdim, iş aradım diyebilirsiniz. Veya metinden yazabilirsiniz. Sert dilli insanlardan bucak bucak herkes uzaklaşır yazabilirsiniz.
Üçüncü etkinliğimiz metni özetleyerek yazınız demiş. Özet yazarken kendi cümlelerinizi kullanmaya ve tekrar eden ifadelerden kaçınmaya çalışınız demiş. Tatlı dil insanları etkileyen bir özelliktir. Bu bakın benim basitçe yazdığım. Tatlı dilli olan kişiler karşılarındaki kişilere istediklerini yaptırırlar. Dili sert olan kişiler ise iticidir. Herkes onlardan uzaklaşır. Bucak bucak kaçarlar. Bakın bu metindeki ifade. Güler yüzlü vitrin mankenleri dili olmadıkları için onlar da soğuktur. Dil çok önemlidir diye bitirdim sevgili öğrencilerim. Sizler birkaç cümle daha ekleyebilirsiniz. Ama özet olduğu için bence parçayı kısaca anlatıyor. Metnimizin konusu nedir diye sormuş. Tatlı dilin gücü diyebilirsiniz. Tatlı dilli olmak diyebilirsiniz. Sadece tatlı dil yazabilirsiniz bakın. Bu da yani tatlı dil yazmanız da yeterli. Veya tatlı dilin önemi yazabilirsiniz. Bunların hepsi uygundur sevgili öğrenciler. Beşinci etkinlik metnin ana fikri olan cümleyi soruyor. Sadece tartışırken tatlı dil kullanmak doğru değil. Tatlı dil zihnimizi güçlendirir. Bugün zeka ile akılla alakalı bir şey bahsetmedik. Tatlı dilli olabilmek için bol kitap okumak, bu da böyle bir şey zaten yok. İnsanlar tatlı dille birçok sorunun üstesinden gelebilir. Aradığımız cevap budur sevgili öğrenciler. 6. Metinle ilgili düşünceleriniz nelerdir? Metni beğendiniz mi? Sizce yazarın metinde eksik bıraktığı bir şey var mı? Açıklama yapınız. Bırakmış. Hakikaten en önemli bir şeyi eksik bırakmış bence. Metni yazar çok güzel ifade etmiş. Metinde eksik olan hikaye edici örnek olmaması. Bakın altını çiziyorum. Böyle soyut şeyleri anlatırken sevgi, saygı, tatlı dil, güzel konuşma, gönül okşama, alçak gönüllülük, dürüstlük. Bunlar bakın erdemlerle alakalı. Şuraya yazıyorum bakın. Erdemler. Öğretmeniniz ne alaka derse bunlar erdemler içerisinde yer alır. Ben olsam bir tane tatlı dilin etkisini gösteren hikaye eklerdim. Bu tarz soyut şeyler anlatıyorsunuz. Bakın matematikten bahsetmiyorsunuz. Açılardan, ne bileyim coğrafyadan bahsetmiyorsunuz. Bu tarz soyut olan duygusal ifadelerden bahsederken kesinlikle bir tane hikaye ekliyorsunuz sevgili öğrenciler. Mesela ben baştan sona okudum. Ya şimdi gelecek diyorum, az sonra gelecek diyorum, az sonra gelecek diyorum dinlerken gelmiyor mesela. Orada mesela ne yapabilirdi sevgili öğrencilerim? Bir tane tatlı dille mesela bir hayvanla bir küçük çocuğun hikayesini anlatsaydı etkilenirdik. Veyahut da iki tane arkadaşın birbirleriyle alakalı çok güzel bir hikayesini ekleseydi bambaşka etkilenir, unutmazdık. Kesinlikle böyle bir hikayenin olmaması çok büyük bir eksiklik. Ben olsam aklıma gelecek ilk şey hemen bir iki tatlı dille ilgili cümle kurardım. Hemen arkasından güzel bir tatlı dil hikayesini paylaşırdım sevgili öğrencilerim. Çok büyük bir eksiklik. 7. Yazara göre mağaza vitrinlerindeki mankenlerin soğuk bulunmasının sebebi nedir? Nedir? Vitrindeki mankenlerin dilinin olmamasıdır. Değil mi sevgili öğrencilerim? Öyle söylüyor. Hemen giriş cümlesi zaten. Dil yarası neden yaraların en derinidir? Çünkü unutulmaz ve çok uzun sürer. Bakın şuraya sizin için bir şey yazayım isterseniz. Evet.
Bakın şöyle kendiniz olan cümlelerinizi yazın. İnsanlar gördüğü yüzü, evet, duyduğu sözden daha hızlı unutur diye bir söz var. Veyahut da insanlar duydukları sözleri gördükleri yüzlerden daha zor unutur diye bir söz var. Bunu nasıl yazacaksınız? Kendiniz yazın. Yani bu ne demek? Bakın birbirinizin yüzünü unutabilirsiniz ama duyduğunuz kırıcı, incitici şeyleri hiçbir zaman için unutmazsınız. Bunu da buraya eklerseniz öğretmeninizin hoşuna gider. Kalbi imar eden. İmar etmek ne demek? Sevgili öğrencilerim, kalbi ayakta tutan bir binayı nasıl imar ediyorsunuz, inşa ediyorsunuz, yapıyorsunuz? Bu da nedir? Tatlı dildir sevgili öğrencilerim. Yani kalbin ısınmasını sağlayan, ayakta tutan demek. Annenizden bir şey isteyeceğiniz zaman talebinizi nasıl dile getiriyorsunuz? Bir örnekle açıklayınız. Önce sebebini söylüyorum. Bakın bu her zaman davranış kurallarında böyledir. Bir şeyin önce sebebini anlatırsanız direkt reddetmez karşı taraf. Ondan sonra ikna oluyor yazarsınız. Anneciğim ödevlerimi not almak için bakın sebebi bu. Evet, bana ajanda alır mısın? Ajanda talep edeceksiniz. Bakın önce sebebini açıklıyorsunuz ki anne direkt hayır demiyor. Anne bana ajanda al diyorsun. Niye diyor? İşte ondan sonra mazeretmiş gibi oluyor. Ama önce sebebini söylerseniz insanları kolay ikna edersiniz. Bunu öğretmeninize lütfen söyleyin. Evet, kısa çizgi. Satıra sığmayan kelimeleri bölünürken satır sonunda, bakın bunu ilkokuldan beri yapıyoruz. Birbirimize karşı tatlı dilli derken bakın kelime yarım kalınca kısa çizgi kullanıyoruz. Cümle içinde ara sözleri veya ara cümleleri ayırmak için ara sözlerin veya ara cümlelerin başına sonuna konur. Yani ilave bir şey koyuyorsunuz. Bakın en yakın arkadaşım ile hafta sonu buluştuk derken en yakın arkadaşım kim, bunun bilgisini veriyorsun. İki çizgi arasında Ece yazıyorum mesela. Bunu ekliyorum oraya. Kelimelerin köklerini, gövdelerini, eklerini ayırmak için kullanılır. Kalemlik kelimesinin yapım eki diyorum. Bakın lik ekidir derken bakın eki bu şekilde ayırarak gösteriyorsunuz. Kısa çizginin yanına yazıyorsunuz. Heceleri bunu da zaten ilkokuldan beri yapıyoruz. Kalemlik, gözlükçü, simitçi. Ne yapıyoruz? Ekleri ayırıyoruz. Matematikte çıkarma işlemi 3 eksi 2, 9 eksi 2 derken şu eksi ifadesi işte bizim kısa çizgimizdir. Sıfırdan küçük değerler. Mesela bakın eksi 4. Eksi 4 derecede dışarı çıktık. Eksi 6 derecede futbol oynadık. Kışın hava eksi 20'yi gördü. Bunları yazabilirsiniz. Evet. Arasında ve ile la anlamına gelecek yerlere konuyor. Bakın Afyon ile Eskişehir otobüsü geldi veya Afyon Eskişehir otobüsü geldi gibi bu şekilde kısa çizgiyi de kullanabilirsiniz. Evet, 9. etkinlikte son dersi hazırlık kapsamında yaptığınız araştırmaları da kullanarak insan ilişkilerinde tatlı dilin önemi konulu bir konuşma yapınız. Bakın bunu sizler hazırlanın sevgili öğrencilerim. Biz yazsak da sizler hazırlanmalısınız. Tatlı dil insanların duymaktan hoşlandıkları, ruhunu okşayan, onları motive eden bir şeydir. Gönlü okşanan kişiler de bizim istediklerimizi yaparken severek yaparlar. Tam tersi sert bir dille insanlara itici geldiği için inatlaşma olur ve yapmak istemezler. Bunun için bizler bir şey söylerken karşıdakine kibar ve gönlünü okşayıcı olmalıyız diye yazabilirsiniz. Bunu da çoğaltabilirsiniz. Lütfen burada örnekler verin.
Bakın burada resme bakarsanız bakın burada ne var? Engelli birisi var değil mi sevgili öğrencilerim? Bu kişiye sizler yani bakışlarınızla bile incitebilirsiniz. Hassas olduğu bir konu var. Ama bunu kibarca söylerseniz o kadar mutlu olur, istediğinizi yapar ki. Ama kırıcı bir şey söylediğinizde sevgili öğrencilerim bir daha ne bir şey yapabilirsiniz ne de dostluğunuzu tekrar inşa edebilirsiniz. Bu resim de bu noktada etkileyici. Atasözleri var bakın. Atasözlerini kullanarak etkili konuşma falan bir şeyler yapın diyor. Eşleştirmeden bahsediyor sevgili öğrencilerim. Şimdi hakaret, ağır söz, gönül kırıcı davranışlar hiçbir zaman unutulmaz. Neyi kastediyor bakın? Bıçak yarası geçer, dil yarası geçmez. Bunu kastediyor değil mi? Kişinin başına ne gelirse dilini tutmamasından gelir. Bakın dilim seni dilim dilim bileyim, başıma geleni senden bileyim. Ne derse başınıza gelen her şey dilden gelir demek istiyor. Gönül okşayıcı, evet, sözlerle karşımızdakinin inadı kırılabilir. Bu da ne demek? Tatlı dil yılanı deliğinden çıkar demek sevgili öğrenciler. Evet, bu şiiri de lütfen ezberlemeye çalışalım. Yok, burada bitiriyoruz sevgili öğrencilerim. Sonraki etkinliğimize geçip devam edeceğiz. Lütfen kanalımıza abone olunuz, beğenerek destek olunuz. Bunlar ücretsiz zaten biliyorsunuz ama bizleri motive ediyor sevgili öğrencilerim. İstediğiniz sayfaları yazın, yorumlarda buluşalım. Sizler için hazırladığımı zaten biliyorsunuz. Sadece Türkçe değil tüm dersleri çekebilirim biliyorsunuz. Yazılılarda da gördüğünüz çoğu şey benzer çıkıyor. Çünkü kendi öğretmen arkadaşlarımla çalışıyorum sizlere bir şey yaparken. Sizleri çok seviyoruz. Sonraki derslerde görüşmek üzere.